İstanbul Boğazı'nın Avrupa yakasında, denizle şehrin silüeti arasında zarif bir geçiş sağlayan Dolmabahçe Sarayı, on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı eserlerinin en heybetli örneklerinden biri olarak dikkat çeker. Sultan Abdülmecid tarafından bin sekiz yüz kırk üç ila bin sekiz yüz elli altı yılları arasında inşa ettirilen saray, geleneksel Osmanlı mimarisini, Batı'nın barok, rokoko ve neoklasik üsluplarıyla harmanlayan bir başyapıttır. Sarayın inşasında kullanılan malzemeler, dönemin Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve politik gücünü yansıtmak üzere özenle seçilmiştir. Sarayın temel yapısında, taş, mermer ve ahşap, ağırlıklı olarak kullanılmıştır. İç mekanlardaki tavanlarında, altın varak işçilikleri göze çarparken, beyaz marmara mermerleri ise hem estetik hem de işlevsel açıdan dikkat çekicidir. Sarayda kullanılan devasa avizeler ve kristal merdivenler Bohemya ve İngiltere'den getirilmiştir. Özellikle sarayın ana merdiveni, kristal, pirinç ve maun ağacından yapılmış olup, gelen ziyaretçileri etkileyici bir karşılama hissiyle büyüler. Tavanlarda yer alan ince ahşap oymalar, Osmanlı sanatkarlığının detaylara verdiği önemi ortaya koyar. Ayrıca döşemelerde kullanılan egzotik ağaçlar, o dönemdeki küresel ticaretin bir yansımasıdır. Dolmabahçe Sarayı'nın planlaması, geleneksel Osmanlı haremlik selamlık düzenini korurken, Batı tipi bir simetri anlayışını benimser. Sarayın ana bölümleri şöyle sıralanabilir. Selamlık ya da Mabeyni Hümayun. Devlet işleri için ayrılmış bu bölüm, sarayın en ihtişamlı alanıdır. Buradaki Süfera Salonu ya da bir başka deyişle, Elçiler Salonu, diplomatik törenlerin düzenlendiği mekan olarak bilinir. Harem, ailenin özel yaşam alanı olarak tasarlanmış bu bölüm, daha sade ve samimi bir atmosfer sunar. Ancak, dört mevsim veya mavi salon olarak adlandırılan bölümde, süs detaylarından ödün verilmemiştir. Muayede Salonu, sarayın tam merkezinde yer almaktadır. otuz altı metre yüksekliğiyle Osmanlı saray mimarisinin en geniş kubbeli iç mekanlarından biridir. Burada kullanılan devasa kristal avize, dünyanın en büyüklerinden biridir. Dolmabahçe Sarayı, Osmanlı'nın geleneksel saray anlayışından batıya yönelişinin en belirgin örneğidir. Topkapı Sarayı'ndan buraya geçiş, sadece bir mekan değişikliği değil, aynı zamanda Osmanlı yönetim anlayışında batılılaşmanın somut bir göstergesidir. Bu saray, otuz birinci Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid'den, Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e kadar, farklı liderlere ev sahipliği yapmıştır. Özellikle Atatürk'ün son günlerini burada geçirmiş olması, sarayın Cumhuriyet tarihindeki önemini artırır. Dolmabahçe Sarayı'nı, bir mimar ve rehber gözüyle incelediğimde, estetik olarak eşsiz detaylarının dışında dönemin ekonomik, politik ve kültürel etkilerini de yansıtan bir yapıdır. Bu mükemmel sarayı birlikte gezdiğimiz konuklarımıza, mekanların farklı hikayelerini anlatmak, her seferinde ayrı bir mutluluk veriyor. Bir sonraki geziye sizi de bekliyoruz.